Konferansımızın ana konusunu kadın çalışma olarak belirledik. Bu alanda çalışan eğitim kurumları, sivil toplum ve özel sektörü bir araya getirmek en büyük emelimizdi.
Hem konuşmacılar hem de sorulardan gördüğüm, anladığım kadarıyla dinleyicilerin bu konuda gerçekten çok bilgili, çok yetkin olduğunu gördüm.
Hepimiz birbirimizden pek çok şey öğrendik ve bu öğrendiklerimizle de beraber daha güzel işler yapacağımıza inanıyorum.
Önemli olan bu çoğunlukta bir zemini mümkün kılmak ve bence burası biraz öyle.
Kendi networklerimizin dışında da deneyim paylaşımımızı yapmamız oldukça önemli.
We get a chance to both talk about the work we're doing, but we also get a chance to hear questions and hear the concerns.
To bring people together, to bring students, academia, and in the case of today's conference, the private sector to discuss.
Birçok kurumu bir araya getiren çok güzel bir birliktelik oldu. Üniversitemizde gerçekleşmesi bizim için ayrıca mutluluk verecek.